Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kışın en sevilenlerinden birisi olan kütür kütür çok lezzetli salatalık turşusu hazırlıyorum. Bu yöntemi daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten sonuca bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapılışına başlıyorum. Öncelikle 3 kilogram kadar kornişon salatalığı bol suyun içerisinde güzelce yıkıyorum. Salatalıkların yapısı gözenekli olduğu için içerisinde herhangi bir toz veya toprak kalıntısı kalmaması için güzelce temizleyelim. Ben salatalıkları birkaç defa bu şekilde sudan geçiriyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için bildirim sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi kabın içerisindeki suyu değiştirdim ve temiz suyu aldım. Tekrardan salatalıkları güzelce yıkıyorum. Salatalıkların temiz olduğuna emin olduktan sonra baş ve uç kısımlarını keserek temizlemeye başlıyorum. Salatalıkların uç kısımlarının fazlalıklarını keserek bir kabın içerisine alıyorum. Bu sayede hem salatalıkların uç kısımlarındaki fazlalıkları temizlemiş oluyoruz, hem de içerisine kullandığımız sirke ve limonun lezzetinin salatalık turşumuzun içerisine rahatlıkla geçmesini sağlamış oluyoruz. Salatalıkların uç kısımlarını çok ince bir şekilde kesmemiz bizim için yeterli olacaktır. Sizler de turşularınızı nasıl hazırladığınızı yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini her zaman olduğu gibi videonun altına ayrıntılı bir şekilde ekliyorum. Gerektiğinde oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Salatalıkların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra içinde kullanacağım diğer malzemeleri temizlemeye başlıyorum. Ben turşumun içerisinde bir baş sarımsak kullandım. Sarımsakları öncesinden ılık suyla ıslattım. 10 dakika bu şekilde beklemesi kolaylıkla soymamız için yeterli olacaktır. Sarımsakların tamamını soyduktan sonra iri parçalar halinde doğrayacağım. Turşunuzu bu şekilde hazırladığınızda bir daha asla hazır turşu almayacaksınız. Buna eminim. Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Turşumun içerisinde kullanacağım diğer malzemelerimi öncesinden hazırlamıştım. Hemen sarımsaklarımı iri parçalar halinde doğradıktan sonra kavanozlarıma yerleştireceğim. Ben turşularımı 1 litrelik kavanozlara yerleştireceğim. Kavanozlarımı öncesinden kaynar suyla temizledim. Yine kavanoz kapaklarımızı da kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Kavanoz kapaklarımızın yeni olması çok önemli. Lütfen bu konuda dikkatli olalım. Hemen kavanozlarımı yerleştirmeye başlıyorum. Hemen kavanozlarımı yerleştirmeye başlıyorum. Ben salatalıkları orta boy tercih ettim. Sizler istediğiniz boyutlarda salatalıkları tercih edebilirsiniz. Alt sırayı yerleştirdim. Hemen araya sarımsak ve limon ilavesi yapıyorum. 3-4 diş sarımsak ve 2 dilim limon yeterli olacaktır. Limonumuzu da ekledikten sonra üst sırayı yerleştirmeye devam ediyorum. Salatalıkları yan yana sıkı bir şekilde dizip hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirelim. Bu sayede kavanozumuz daha fazla salatalık turşusu alacaktır. Üst tarafında kalan küçük boşluklara yine sarımsaklarımdan ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ilk kavanozumu bu şekilde hazırladım. Hemen kenara alıyorum ve diğer kavanozlarımı hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de bu tarifi kullanarak çok lezzetli kütür kütür salatalık turşuları hazırlayabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra zaten siz de sevdiğiniz kişilerle paylaşacaksınız. Elimden geldiğince sizlere tarifin tüm detaylarını anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Tarifimi buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırlarsa çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi kavanozlarımı hiç boşluk bırakmadan sıkı bir şekilde yerleştirdim. Kavanozların tamamını yerleştirdikten sonra üzerine tuz ve sirke ilavesi yapacağım. Ben turşularım için iri kaya tuzu kullanıyorum. İnce tuz turşularımızı eritebileceğinden kaya tuzu kullanmaya özen gösterelim. Kavanoz başına 1 yemek kaşığı gelecek şekilde tüm kavanozlarıma tuzunu yerleştiriyorum. Aynı şekilde yarım kavanozlar için yarım yemek kaşığı yeterli olacaktır.
Tuzunu ekledikten sonra hemen sirkelerini de ilave ediyorum. Bir kavanoza 1 su bardağı kadar sirke yeterli olacaktır. Su bardağı ölçüm klasik 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüdür. Yarım kavanoz için yarım su bardağı sirke yeterli gelecektir. Sirkemizi tüm kavanozlarımıza yerleştirdikten sonra kavanozların üzerine kaynatmış olduğum sıcak suyla dolduruyorum. Kavanozların üzerinde kalan boş kısımlarını ağzına kadar sıcak suyla dolduruyorum. Tamamını bu şekilde doldurduktan sonra hiç vakit kaybetmeden hemen sıcak sıcak kapaklarını sıkacağım. Sıcak su kapaklarımızda vakumlama işlemi yapacağı için soğumasını bekletmeden hemen hızlı bir şekilde kapaklarımızı sıkalım. Ben kapaklarımı kavanozların üzerine yerleştirdim. Hemen iki geri bir ileriye şeklinde sıkıyorum. Kapaklarımızın yeni olmasına lütfen özen gösterelim. Eski kapak kullandığımızda atma veya bozulma olabilir. Bu şekilde hazırladığımızda turşularımız bir hafta sonrasında yemeğe hazır olacaktır. Ben her yıl turşularımı bu tarifle hazırlıyorum. Hem daha uzun ömürlü oluyor hem de lezzeti çok güzel oluyor. Kütür kütür turşularımız bir hafta sonrasında yemeğe hazır oluyor. Sizlere de mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Sonuçtan gerçekten memnun kalacağınızdan şimdiden eminim. Tarifimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da eş dost, akrabalarınızla gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.